Merhaba. Bez bebek tanıtımını yapacağız. Umarım beğenirsiniz, keyif alırsınız. Başlayalım isterseniz. 1.30 uzunluğunda telimizi ikiye katlıyoruz ve tekrar katlıyoruz. Bunu 4 kere yapıyoruz bu şekilde. Sonra ben evde hazırlamıştım. Şu şekilde telimizi koluna kullanacağız. Çok keyif alarak yapacağınız çok harika bir bez bebek tasarımı. Sonra ayaklarına geçmeden önce kullanacağımız malzemeleri söyleyeyim size. Şu şekilde alüminyum folyo, çiçeklerimiz, pensemiz, silikonumuz, daha önce hazırladığım kıyafetlerimiz var burada. Malzemelerimiz bu kadar. Şu şekilde kapatıyoruz böyle. Bu şekilde kafayı oluşturuyoruz. Çok keyif alarak yapacağınız çok güzel şekilde hazırlıyoruz. Gövdeyi alüminyum folyoyla vücut hatlarını ortaya çıkartıyoruz. Şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi kollar ve kafa yapısı oluştu. Sonra şu şekilde gövdenin alt tarafını oluşturacağız. Çok kolay, çok keyif alacağınız güzel bir uğraş. Sonra ayaklarını şu şekilde arkasını da hazırladık. Omuzlarını hazırlıyoruz. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Hiçbir zorluğu yok. Elinizle böyle düzelterek tamamlıyoruz. Ayağını da bu şekilde oluşturuyoruz. Büküyoruz telimizi. Boyutu size kalmış. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Bu alt aşaması. Şu şekilde göstereyim. Evet. Vücut oluştu. Bayan çorabıyla Yüzünü istediğiniz gibi şu şekilde göstereyim. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Burada daha önce hazırlamıştım. Bayan çorabıyla sarmıştım. Alüminyum folyanın üzerine. Şimdi bunun geçişini yapalım. Gördüğünüz gibi bu şekil oluyor. Evet, başlayalım. Alüminyum folyonun içerisindeki o uzun rulayı kestim. Gördüğünüz gibi şapkasını yapacağım köy bebeğimizin. Şu şekilde. Ben hazırlamıştım daha önceden. Şu şekilde kıyafetlerini yetişmez diye. Şimdi başlayalım. Şu şekilde iğneyi hazırlamıştım yetişmez diye. İstediğiniz gibi bükebilirsiniz, açabilirsiniz. Tel olduğu için. Sonra bu ipi şu şekilde dolayarak silikonla çıkmaması için sabitliyoruz. Tekrar diğer tarafını da aynı şekilde büzüyoruz. Şu şekilde sabitliyoruz. Çok keyifli. Çocuklarınıza rahat şekilde yapabileceğiniz çok şık bir tasarım. Evet. Şu şekilde bebeğimizi giydirdik. Hemen büzmüyoruz. Buradan çünkü iğne ile ben hazırlamıştım. Programa yetişmez diye. Bu şekilde evde diktim. Kenarlarını hazırladım. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Yapımı çok basit. Zaman kalırsa bunun yapımını da göstereceğim. İnşallah kalır vaktimiz.
Bebeğimizin ön tarafına silikonluyoruz. Sonra giydiriyoruz. Ve büzgüyü şimdi çekiyoruz. Bir iki kere dolayalım çıkmaması için. Tekrar kesiyoruz. Ve bu ipi buraya sabitliyoruz. Evet. Bebeğimizin iç kıyafeti hazır. Kestiğimiz alüminyum folyonun parçası rulosunu böyle bir kaşeyle, siyah kaşeyle kapatıyoruz. Ama elimizi yakmadan tabii ki. Çok kolay. Hiçbir zorluğu olmadan rahat şekilde evde atık malzemeden yapabilirsiniz. Atık kumaşlardan yapabilirsiniz böyle arkadaşlar. Evet. Şimdi bebeğimizin alnına gelen, kafasına gelen fesini de yerine oturtturuyoruz bu şekilde. Silikonluyoruz. Evet. Burada gördüğünüz gibi diğer yaptığımız bebekte de aynısı var. Yapışıyor bazen silikonlar. Kalan tarafı da bu yukarı kafa tarafında pamukla kapatalım ki tülbente geleceği için boşluk kalmasın. Silikonluyoruz onu da.
Evet. Burası da hazır. Gördüğünüz gibi. Sonra ben evde dikmiştim. Şu şekilde dış giyim. Onu da giydiriyoruz. Bunu da silikonluyoruz burayı. Dikebilirsiniz tabii ki de. Ben yayında olduğumuz için çok şey yapamıyorum size göstermek için. Sonra belini şu şekilde bulduğunuz her şeyle yapabilirsiniz. Kemerini yapıyoruz. Eskiden gümüş kemerler vardı. Onu anımsamak için böyle bunu bulabildik. Burayı da silikonluyoruz. Biraz aceleci davranıyorum. Şu şekilde. Silikonla arkadan bağlıyoruz. İsteğinize bağlı. Üç etek yapabilirsiniz bu şekilde. Şimdi onu yapacağım. Şu şekilde. Bunu da silikonluyoruz. Hemen kemerin altından, gümüş kemerin altından silikonladık. Çok çabuk yapışıyor eliniz.
Tekrar aynı şekilde eteğini yukarıya silikonla diğer ucunu da yapıyoruz. Şu şekilde. Buraya kemer altına silikonla tamamladık. Tabii bunu dikebilirsiniz evde. Ben tanıtım amaçla dikmedim. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz evdeki günlerle. Ben hazır buldum. Eskiden böyle bağlamalar vardı bilirsiniz. Onu da kemer altından hemen buraya sabitliyoruz. Çok kolay. Gözükmeyecek şekilde şu şekil. İsterseniz iki tane de yapabilirsiniz. Ama bir tane yeterlidir diye düşünüyorum. Evet. Vücudunu bu şekilde oluşturduk. Bu şekilde oluşturduk. Birazdan elinde sepeti de olacak. Gördüğünüz gibi. Sonra ben evde hazırlamıştım. Şu şekil. Eski dülbentlerinizden falan da yapabilirsiniz. Hem pratik oluyor hem güzel oluyor. Yalnız aceleci davrandım. Silikonu hemen yapıştırdım. Ama bir şey unuttuk biz. Alnına gelen altınları. Ben de şu şekil malzeme vardı evde. Hepiniz bilirsiniz bunu. El işi yapan hanımlar özellikle çok kullanır bunu. Bunu şöyle alnına silikonla yapıştırıyoruz.
Sonra tabii ki yöresel kıyafetler değişiktir. Ben İç Anadolu yöresel kıyafetini yaptım. Bunun üzerine şu şekil bebeğimizin kafasına silikonla geçirdik. Taktık. İsterseniz bunu bu şekilde bağlama yapabilirsiniz. Şöyle tabii ki düzelterek. Ama bunun en güzeli yöresel olarak budur. Bebeğimizin tasarımı şu şekil. Sonra bunu bırakıyoruz. Dedik ki bunun bir sepeti olsun. Halat ipimizi biliyorsunuz, her yerden bulabilirsiniz bunu. Her yerden temin edebilirsiniz. Halat ipimizi küçük bir yuvarlamayla ufak sepet başlangıcını yapıyoruz. Silikonluyoruz. Biraz beklemek lazım şöyle sıkıca. İlk orta çıkıyor. Sonra devam ediyoruz. Bir dahaki bebek tasarımda Afrikalı kız yapacağız. Çok beğeneceksiniz onu da. Evet. Devamlı yuvarlıyoruz böyle. Ta ki alt işlem oluşana kadar. Sürekli silikonla. Çok kolay. Çok keyifli.
Çok eskilerde, çok çok eskilerde çöp bebekler vardı. Bizler onlarla büyüdük. Bir ara size daldan çöp bebek yapacağım. İnşallah tasarımını göstereceğim. Evet. Sepetin alt bölümünü bitirmiş durumdayız şu anda. Şimdi şu şekilde üste doğru, geçişi üste doğru yapıyoruz. Bakın kendi geliyor zaten. Sepetin kenarlarını hazırlayacağım şimdi. Geri dönüşümde tabii ki evinizde bunları yaparak aile bütçesine katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Yapıp satabilirsiniz. Sonra bu bizim yöresel bebeklerimiz. İnsanlar uzaklardan gelip yöresel bebeklerimizi alıp götürüyor memleketlerine. Şimdi bitti. Devamını tekrar şu şekilde alalım. Aynı şekilde aynı yerden devam ediyoruz. Bu kadar tanıtım için siz istediğiniz kadar yukarıya çıkartabilirsiniz. Ben bu kadar size göstermek için yapayım. Buradan kesiyoruz. Tekrar orayı sabitliyoruz. Sepetimiz şu şekilde oluşmuştur. Sepetimizin kulpunu yapıyoruz. Şu şekilde. Sepeti istediğiniz ölçüde, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz.
Evet. Sepetimiz oluştu. Şimdi geriye sepetin içini çiçeklerle dolduralım. Silikonumuz da böyle. Maşallah. Devam ediyoruz. Ta ki sepetimizin içi dolana kadar. Ben şu şekilde ormandan da bulabilirsiniz. Kurumuş otlardan sepetinizin içini doldurabilirsiniz. Sürekli silikonla şu şekilde göstereyim. Atık tahtayı şu şekilde gördüğünüz gibi keçeyle kapattım. Siz bunu daha farklı şekilde yapabilirsiniz. Bebeğimizi çünkü bunun üzerine koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bebeğimizi tekrar alıyoruz. Benim canımdan çok sevdiğim torunum Samira'nın saçları vardı. Kesmişti şu şekil. Saklıyordum anı diye. Bugün bu bebeğe nasipmiş. Şimdi onun saçlarından belik yaptım ben arkadaşlar şu şekil. Bu beliği buraya yerleştireceğiz şu şekil. Silikonlayacağız. Tabii ki siz bunu açık da yapabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Hemen saçları da yerine. Evet arkadaşlar. Bebeğimizin sepetini de koluna takalım. Ya da silikonlayalım bunu buraya. Ayaklarının altına silikonları bol miktarda bu şekilde ayakta durması için bu şekilde önce bir sabitleyelim.
Şu şekilde sabitliyoruz. Biraz elinizde bekletirseniz şu şekil. Tahtamız biraz hafif tabii ki. Şu şekil tahta kullanırsanız daha yerinde duracak. Bebeğimizi bitirdik. Yöresel bebeğimizi. Beğendiğinizi umarım. Bebeklerimiz bu şekilde tamamlandı. Bizi izlediğiniz için, yayınımıza katılıp şeref, onur verdiğiniz için hepinize binlerce teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.